Merhaba, bugünkü konuğumuz Repar Yayın Grubu'nun Genel Yayın Yönetmeni Kadir Yılmaz ile birlikteyiz. Merhaba tekrar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Ben sizinle ilgili biraz bilgiler topladım. Hemen başlamak istiyorum. Öncelikle Bilkent Üniversitesi'nde siyaset biliminden mezun olduğunuzu gözlemledim. Bu süreçte mezun olan birçok kişinin aksine kamuda çalışmak yerine siz hayallerinizin peşinden İstanbul'a geliyorsunuz. Önce çevirmenlik, sonrasında da editörlükte görev alıyorsunuz. Peki neden editörlük?
Memur olmak istemediğim için. Bunun en net cevabı bu aslında. Çünkü üniversiteye başlarken de, üniversite eğitimi alırken de editörlük yapmak gibi bir planım yoktu açıkçası. Siyaset biliminde iyi bir eğitim almak ve akademik anlamda kendimi geliştirmek istiyordum. Ancak zaman içerisinde karşınıza çıkan farklı olaylar, farklı kişiler sizi etkileyebiliyor ve hayatınızın akışını bir anda değiştirebiliyor. Benim bu işlere başlamam da bir arkadaşımın benden bir makaleye bakmamı istemesiyle oldu. O dönem itibariyle yoğun bir şekilde jeopolitik okumalar yapıyorduk ve arkadaşım benden Halford Mackinder'ın Tarihin Coğrafi Kalbi olarak daha sonra tercüme ettiğim makalesini bir okumamı, incelememi istemişti. Ben de makaleye baktım. Türk tarihiyle alakalı da makalede epeyce bir malumat olduğu için çok da hoşuma gitti açıkçası. Ve bunu çevirebilecek arkadaşlar aramaya başladık o süreçte. Çünkü o dönem ben henüz daha üniversite 2. sınıfta öğrenciydim. Bizden daha üst sınıflarda olan, işte master yapan, doktora yapan arkadaşlarımıza böyle bir makaleyi çevirip çeviremeyeceklerini sordum. Ve bu arayışım günlerce sürdü. Artık kimsenin yapmayacağına kani olduktan sonra kendim oturup bu makaleyi çevirmeye başladım. İlk yayın dünyasına benim adım atmamı sağlayan şey merak ettiğim, okumak istediğim bir makaleyi kimsenin çevirmeyeceğini görüp kendim çevirmeye başlayınca gerçekleşti. O makaleyi çevirdikten sonra İstanbul'da bir dergiye gönderdim. Makale yayımlandı, çeviri. Benim de çok hoşuma gitti açıkçası bu. Yaptığım bir işin somut bir neticesini görüp elime aldığım zaman çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Hem Türkçe'ye ilk defa çevrilen bir makale oldu. Yazılışından neredeyse 100 yıl sonra bu makale Türkçe'ye kazandırıldı. Hem de onu çeviren olarak kendi adımı dergide görünce açıkçası heyecanlanmadım desem yalan olur ve çok mutlu oldum kendi ismimi orada görünce ve çeviri faaliyetlerine böyle başladım. Ondan sonra Başka makaleler, başka yazarlar öyle arka arkaya gelmeye başladı ve bir yandan eğitime devam ederken üniversite eğitimine bir yandan da çevirmenlik yapmaya başladım. Bilhassa kendi ilgilendiğim konularda, siyaset bilimiyle, siyaset felsefesiyle alakalı konularda çevirilerle başladım. Daha sonraki süreç beni editörlüğe kadar taşıdı diyelim. Editörlük sizin hani ben editör olmak istiyorum diye yola çıkabileceğiniz sıradan yollardan değil. Biraz böyle hayatın sizin karşınıza çıkarttığı şartlarla da şekillenen, olgunlaşan bir meslek. Çünkü ancak belli bir okuma ritmine, belli bir yazma, çevirme ritmine kavuştuktan sonra o işi yapabiliyorsunuz. Ben de kendimi belli bir noktada evet ben bu işi yapabilirim dedikten sonra editörlük yapmaya karar verdim ve çevirmenlikten sonra da editörlüğe başladım.
Hı hı. Peki genel hatlarıyla editörlük nedir? Bize biraz daha bilgi verebilir misiniz?
Editörlük yazarın yazıp tamamladığı yahut çevirmenin çevirip bitirdiği bir metni okuyucunun karşısına çıkmadan önce ele alıp onu herhangi bir eksiği gediği var mı, herhangi bir sıkıntısı var mı diye çeşitli sorgulamalara tabi tutmak. Bir anlamda yazarın canını sıkacak, orada kötü polis olma görevini üstleniyorsunuz. Metinler üzerinde yazardan sonra tekrar metne odaklanıp, metni tekrar ele alıp yazarın evet bu bitti artık benden çıktı dediği bir metni yani bir daha bir düşünelim isterseniz, burada daha bitmemiş gibi duruyor. Biraz daha çalışalım. Şurada şöyle eksiği var, burada böyle fazlası var. Şurada şu işte yanlış çevrilmiş ya da bu bilgi yanlış olabilir ya da şu kaynak şöyle kullanılsa daha iyi olabilir gibi yazara çeşitli tavsiyelerde bulunan bir iş. Bir metnin okuyucuya ulaşmadan önce onun artık kamil hal diyebileceğimiz son haline erişmesini sağlama işi. Bu anlamda yazarların bazen mutluluğuna gölge düşürme işi. Çünkü yazar seviniyor ya da çevirmen seviniyor çoğu zaman. Evet işte bir metinden kurtuldum, bitti, artık hazır, bu okuyucuyla buluşabilir diyor ama siz onu biraz daha oyalıyorsunuz, biraz daha çalıştırıyorsunuz, biraz daha kendi metni üzerine düşünmesini sağlıyorsunuz. Dolayısıyla yani yazarların ve çevirmenlerin okuyucuyla buluşmadan önce metnin bir anlamda son halini almasını sağlayan kişi oluyor editör ve editörlük de bu işi yapan insanların yaptığı iş anlamına geliyor. Bizim işimiz biraz daha böyle Metin odaklı bir iş. Yani insanlarla, kişilerle uğraşmaktan ziyade biraz daha metinle uğraşıyorsunuz. Kavgalarınız cümlelerle, kelimelerle, kullanılan kaynaklarla. Dolayısıyla biraz böyle yalnız yapılan bir iş. Kendi içinize çok fazla odaklandığınız, cümlelerle çok fazla ilişkiye girdiğiniz, çok fazla düşündüğünüz, çok fazla bir şeylere şekil vermeye çalıştığınız bir iş. Çünkü önünüze gelen metni eğer istediğiniz seviyede bulmuyorsanız onu istediğiniz seviyeye çıkarabilmek için uğraşmanız gerekiyor. Bazen bununla yazarla birlikte uğraşırsınız, bazen de tek başınıza uğraşırsınız. Bu anlamda yoğun bir emek gerektiren, yoğun bir çalışma gerektiren bir iş olduğunu söyleyebilirim editörlüğün.
Hı hı. Bu çalışma sürecinde editörlerin belirli bir mesai saatleri var mıdır?
Tabii ki yani her çalışan insan gibi editörlerin de çalışma saatleri var. Çünkü günümüzde pek çok kurumsal yayın evi artık personelinin belirli saatlerde gelip gitmesini istiyor. Ama şunu açıklıkla belirtmem gerekiyor. Mesai mefhumu bizim meslekte çok doğru konumlandırılabilecek bir mefhum değil. Çünkü metinle ilişkiniz isteseniz de istemeseniz de o saatler içerisinde bitmeyebilir. Haliyle o metin sizin kafanızda hep dönmeye devam edecek. Eğer o metnin bir an evvel bitmesini istiyorsanız ve iyi bir şekilde ortaya, okuyucunun karşısına iyi bir metin çıkarmak istiyorsanız günün geri kalanında da bir şekilde o metinle hemhal oluyorsunuz. Doğrudan doğruya çalıştığınız metinle uğraşmasanız bile yeni kaynaklar bulma, yeni kitaplar bulma, çevrilecek yeni eserler bulma noktasında sürekli bir arayış halinde oluyorsunuz. Haliyle sabah 9'da başlayıp akşam 6'da bıraktığınız bir iş gibi düşünmemek gerekiyor editörlüğü. Ama tabii bunu yine baştan vurgulamakta fayda var. Her iş dalında olduğu gibi burada da belirli çalışma saatleri var. Sınırsız bir çalışma yok. Öyle bir enerjimiz de yok zaten. Her insan gibi bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var. Bizim de çalışmamızı belli bir tempoda yürütebilmemiz için belli saat aralıklarını verimli kullanmamız gerekiyor. Ama nasıl ki yazarlığın bir saati yoksa, çevirmenliğin bir saati yoksa, editörlüğün de çoğu kez o mesai saatlerinin dışına taşan bir iş yükü olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Aynı zamanda bugüne kadar birçok kitap tarafınızdan yayınlanmış olmalı. Bununla ilgili bir rakam alabilmemiz mümkün müdür?
400 kitaptan fazla diyebilirim. Bunların büyük bir kısmı tarih, düşünce ve edebiyat kitapları. Çok nadiren de olsa başka alanlardan da kitaplar yayıma hazırladım ama ana omurga tarih, düşünce ve edebiyat olarak söyleyebilirim.
Hı hı. Bir radikal soru sormak istiyorum öyleyse.
Buyurun.
Geçmişinizi incelediğimde birçok alanların birleşimini görüyorum aslında. Bu süreçte Kadir Yılmaz'ı bir alan ile bağlantılayacak olsak, bu süreç sizin için editörlük mü olur yoksa çevirmenlik olarak mı?
Yani çok uzun yıllardır editörlük yapıyorum. 10 yılı aşan bir süre oldu. Ama bu işe başlarken beni editörlük yoluna sokan şey çevirmenlikti. Ve çevirmenliğin bende ayrı bir yeri var. Çünkü her ne kadar bugün yaptığım işi çok sevsem de, çok yaptığım işten keyif alsam da, mutlu olsam da yine de çevirmenliğin bendeki yeri bir başka. Çünkü o sizin metniniz oluyor. Sizin sonuçta o kitabın üstünde çevirmen olarak sizin adınız yazıyor. O başka bir mutluluk. Dolayısıyla çevirmenliği hani hala böyle kalbimin içinde bir noktada <laughs> taşıdığımı söyleyebilirim. Şu an çok yoğun bir tempoda çalıştığımız için maalesef oturup çeviri yapacak vakit bulamıyorum. Çok istediğim halde bunu yapamıyorum. Ama bir gün yeniden hani çevirmen olarak kendimi bir metnin üzerinde, bir kitabın üzerinde görmek isterim. Bunun için de hala yavaş yavaş da olsa bazı şeyler çevirmeye devam ediyorum. Ama editörlük de güzel. Çünkü okuyuculara sunulacak kitapların belirlenmesi, hazırlanması beni mutlu ediyor. Bundan da keyif alıyorum. Dolayısıyla editörlük çevirmenlikten bir adım önde diyebilirim benim için.
Başka bir uğraş alanımız daha var. Dergicilik.
Evet.
Mağaradakiler ve Arka Kapak benim ilk aklıma gelenler oluyor bu süreçte. Peki yeni projelerimiz var mıdır?
Evet, Selenge yayın evimiz var biliyorsunuz. Selenge 20 yıllık bir marka ve umumi Türk tarihi ile alakalı bugüne kadar Türkçe'ye pek çok eser kazandırıldı Selenge'den ve belirli bir bilinirliği de var okuyucu kitlesi nezdinde. Biz 2021 yılının ilk aylarından itibaren Selenge'nin dergisini de çıkartmak istiyoruz. Selenge Tarih Kültür Dergisi olacak. Şu an yoğun bir şekilde bunun çalışmalarını da sürdürüyoruz bir yandan.
Selenge yayın grubundaki arkadaşlarımızla birlikte şu an yazarlarla görüşüyoruz. Çeşitli metinler hazırlanıyor. Derginin tasarımı konseptiyle uğraşıyoruz bir yandan da. Yeni yılda okuyucuların karşısına tekrar bir dergiyle çıkacağız. Ben açıkçası onu da heyecanlı yaşıyorum bir yandan da. Çünkü uzun bir ara vermiştim dergiciliğe. Yeniden dergiyle uğraşmak açıkçası böyle eski bir dostla tekrar buluşmak gibi. O yüzden ilk sayıyı ben de heyecanla bekliyorum.
Hayırlısı.
Teşekkür ederiz.
Bu süreçte yayıncılığa biraz daha odaklanırsak, yayıncılığın en güçlü yanları ve en önemli problemleri neler oluyor?
Yayıncılığımızın en güçlü yanları Türkiye'de hala yayınlanmamış pek çok kitap var. Yani Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımız zaman bu anlamda hala çok fazla şey üretilmeye açık bir alan bizim yayıncılığımız. Yeni konular bulma noktasında ve yeni eserler yazılma noktasında ben bir sıkıntı çekmediğimizi düşünüyorum. Bu anlamda Türk yayıncılığı her gün üstüne koya koya ilerliyor. Yeni araştırmalar yapılıyor. Akademideki gelişmelere paralel olarak yeni akademik eserler yazmayı son dönemde seven bir toplumuz. Malumunuz biz daha çok konuşan bir toplumken artık yavaş yavaş yazmaya da başladık. Bu kolay bir süreç değil. Avrupa'nın 1700'lerde başladığı kitlesel kitap basımları işini biz 20. yüzyılın başlarında onların 17. 18. yüzyılda yaptığı seviyeye getirebildik. O yüzden insanlar yazmanın keyfini bence daha yeni yeni fark ediyorlar ve şu an pek çok insan yazma konusunda çeşitli eğitimler alıyor, kendini geliştiriyor ve bu sebeple yayıncılığımızın bu gençliği diyelim aslında bizim en güçlü yanımız. Çünkü hala çok enerjiyiz. Bir sıkılganlığımız yok, bir bunalmışlığımız yok. Haliyle yeni ve taze eserler üretme noktasında Türk yayıncılığının bir gücü olduğunu düşünüyorum. Zaten rakamlar da bunu gösteriyor. Her geçen gün yeni eserler üretiliyor. Bu yeni eserlerin sayısı günden güne artıyor yıldan yıla. Problemleri ise şöyle sıralayabiliriz. Kurumsallaşma hala Türk yayıncılığında çok fazla gerçekleşebilmiş değil. Bu kolay bir süreç de değil zaten. Diğer anlattığım meseleyle de bunu paralel düşünebilirsiniz. Biraz geç başladığımız için bu yayıncılık işlerine haliyle kurumsallaşmamız da Yine Avrupa'ya kıyasla biraz daha geç gerçekleşti ve hala bu kurumsallaşma çalışmaları sürüyor. Bugün Türkiye'de 7000'den fazla yayın evi var. Ama bu 7000 yayın evi içerisinde belki 100 tanesi ciddi anlamda, profesyonel anlamda yayıncılık yapıyor. Geri kalanların büyük bir kısmı işte boş vakitlerinde, fırsat bulduklarında ya da müsait olduklarında kitap çıkarıyorlar. Şartlar el verdiğinde diyeyim. Ama daha profesyonel olan yayın evlerinin kendi yayın programları var. Aylık belli bir tempoda kitap çıkarıyorlar. Belli bir çalışanları var. Bu çalışanların belli bir üretim kapasitesi var. Ve bu anlamda profesyonel yayın evleri diyelim, okuyucuların sürekli yeni kitaplarla buluşmasını sağlamaya devam ediyorlar. Ama burada tabii özellikle son dönemde yaşadığımız döviz kurlarındaki dalgalanmalar yine yayıncıların karşısına yeni bir problem çıkarttı. Bu problem de şu: telif eserlerin, yani bir yazar tarafından, yerli bir yazar tarafından yazılan eserlerin dışında bir de çeviri eserler var. Ve Türk yayıncılığının şu an ciddi bir oranını bu çeviri eserler oluşturuyor. Çeviri eserlerin gerçekleşebilmesi için öncelikle eğer telifli bir eserse bu, çeviri haklarının yurt dışından alınması gerekiyor. Çeviri haklarının alınabilmesi için de yurt dışındaki yayıncıyla bir anlaşma yapmanız gerekiyor. Bu anlaşmayı yapabilmeniz için de önden belli bir avans ödemeniz, belirli bir taahhütte bulunmanız gerekiyor ve şu anki döviz kurunun geldiği nokta maalesef bu anlaşmaları zorlaştıran bir etki yaratıyor. O yüzden yayıncılığımızın şu an en ciddi problemlerinden birisi yurt dışından telif alabilmek. Çünkü 3 sene önceki 500 dolarla ya da 1000 dolarla şu anki 500 dolar, 1000 dolar aynı TL'ye karşılık gelmiyor. Bu da yayıncılıkta ciddi bir maliyet yükü oluşturuyor. Tabii sadece bu telif oranlarının, yani telif maliyetinin artmasını değil, matbaa maliyetlerinin artmasını da beraberinde getiriyor. Çünkü matbaada kullanılan bütün sarf malzemeleri işte euro dolar bazlı, kağıt hakeza euro dolar bazlı. Dolayısıyla bütün yayıncılık kalemlerinde artan bir maliyetten bahsedebiliriz burada ve yayın evleri zaten alım gücü zayıf olan okuyucunun karşısına kitapların fiyatını daha da artırarak çıkmamak için kendilerini mümkün olduğu kadar zorluyorlar. Diyelim 5 birim maliyette artış varsa bu okuyucuya en fazla bir birim olarak yansıyor. Yani 5 birimin tamamını siz okuyucuya yansıtamıyorsunuz. Eğer bunu yaparsanız kitapların fiyatı iyice alınamaz noktaya ulaşacak. Zaten genel anlamda okuyucularımızın böyle bir şikayeti var. Kitapların pahalı olduğu yönünde.
Yani buna çok katılmıyorum açıkçası. Yani Türkiye'de kitaplar hala çok ucuz Avrupa'ya kıyasladığımız zaman, ama burada tabii ki alım gücü asıl belirleyici olan şey. İnsanların alım gücü düşükken siz onlara 20 liralık, 30 liralık bir kitabı satmaya çalıştığınızda bile bu onlara pahalı gelecektir. Haliyle onların da bu serzenişini haklı buluyoruz, anlıyoruz. Ama karşılaştığımız bu maliyet problemlerinin çok büyük bir kısmını onlara yansıtmadığımızı da bilmelerini istiyoruz.
Her gün, gün geçtikçe demeliyim, yazar ve çevirmen adaylarının size ulaşıyor olduklarını düşünüyorum. Bu süreçte onlar için tavsiyeleriniz, önerdikleriniz var mıdır?
Şüphesiz <laughs> her gün onlarca dosya geliyor. Yazarlara diyebileceğim şey şu: yazmaya devam etsinler, yazmayı bırakmasınlar ve bunu düzenli olarak yapsınlar mümkün olduğu kadar. Çünkü ne kadar çok yazarlarsa daha iyi metinlere ulaşma ihtimalleri o kadar fazla artar. Ama asıl söylemek istediğim şey şu: bir metni bitirdikten sonra, son noktayı koyduktan sonra ya da bugünkü tabirle Word'ün üzerindeki o kırmızı çarpıya dokunduktan sonra dosyayı yayın evine göndermek yerine birkaç gün, bir hafta, belki bir ay kendilerine zaman tanıyıp o metinle aralarına bir mesafe koymalarını öneririm. O mesafeden sonra o metni tekrar ele alıp o metinle olan tanışıklığı mümkün mertebe azalttıktan sonra yeniden okumalarını öneririm. Çünkü bitirdiklerini düşündükleri andaki haliyle yeniden okudukları zamanda karşılarına çıkan metnin o hali arasında farklar göreceklerini düşünüyorum. Bu farkları da yine en iyi kendileri anlayacaklardır. Dolayısıyla bir metni bitirip bunu hemen yayın evine ulaştırmak yerine biraz daha sakin, biraz daha serin kanlı bir şekilde metinlerini tekrar okumalarını, eğer mümkünse yüksek sesle okumalarını öneririm onlara. Çünkü göz ekranda bilhassa çok kolay tamamlıyor. Hataları orada fark edemiyorsunuz. Ama kulak öyle değil. Kulak hemen teyakkuza geçiyor ve dikkat kesiliyor. Bu anlamda metinlerin sese dönüşmesi, seslendirilmesi, kendi metinlerini kendi seslerinden duymaları onlarda daha başka bir etki yaratacaktır diye düşünüyorum. Bitirdikleri metinleri yeniden gözden geçirmelerini ve yüksek sesle okumalarını önerebilirim onlara.
Bu yolculuğunuzda sizin bizimle paylaşmak istediğiniz bir anınız var mıdır?
Pek çok anı var. Tabii süre sınırımız da olduğu için hepsini anlatmamız mümkün değil. Yayıncılık işi biraz sabır işi.
Editörün de, yazarın da, çevirmenin de biraz sabırlı olması gerekiyor, tahammüllü olması gerekiyor. Çünkü yayıncılıkta acele yapılan her şeyde beklenmedik hatalar çıkabiliyor. Ve metin bir kere okuyucunun karşısına çıktıktan sonra artık o metin kaybolmuyor. Yani Aristoteles'in bundan 2000 yıl önce yazdığı bir metin Mısır'da bir yemek tarifi papirüsünün içinden çıkabiliyor. Yani o metin bir şekilde tekrar okuyucunun karşısına çıkıyor. O yüzden acele etmemek gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili şöyle bir anından bahsedebilirim. Gecenin saat 3'ünde bir mail düştü. Bir yazar adayı dosyasını göndermiş. Saat 4'te aynı yazar adayından tekrar bir mail geldi. Dosyama baktınız mı? Yani ben de tesadüf o gün ayaktayım, yani sabaha kadar bir şeylerle uğraşıyorum. Saat 5'te bir daha mail geldi. Neden cevap vermiyorsunuz? Dosyamı aldınız mı, okudunuz mu? Minvalinde bir mail. Sabah 6'ya doğru tekrar bir mail. Niçin hala cevap vermiyorsunuz? Nasıl bir yapısınız siz? Nasıl bir yayın evisiniz? Niye yazarınızı ciddiye almıyorsunuz diye. Ben de yani ya sabır deyip ofise gittim. Sabahleyin dosyayı açtım. Kötü bir metin. Gerçekten kötü bir metin. Yani daha ilk cümlesiyle ben bağırıyor, yayımlanamaz bir metinim diye. Okuyucunun karşısına beni çıkarırsanız siz rezil olursunuz diyen bir metin. Biraz daha hani metne şans tanıyıp bir 15-20 sayfa daha okuduktan sonra ben de yazara bir mail yazdım. Dedim ki dosyanız incelendi ve basılmaması yönünde karar verildi diye. Bu sefer yazardan cevap geldi. Nasıl bu kadar çabuk okuyorsunuz? Nasıl bu kadar çabuk karar verdiniz? Yani böyle şey olur mu? Yani artık verecek bir cevap bulamıyorsunuz. Çünkü gece saat 3'ten sabah 6'ya kadar arka arkaya mail atıp metnimi aldınız mı, okudunuz mu, niye cevap vermiyorsunuz diye sizi üsteleyen yazar adayı olumsuz geri döndüğünüz zaman bir anda nasıl okudunuz, ne zaman okudunuz diye tekrar saçma sapan bir tepki gösterebiliyor size. Yayıncılıkta o yüzden biraz böyle editörlere zaman tanıması gerekiyor yazarların. Yani bir metin eline geçtiği zaman onu 5 dakikada 10 dakikada okuyup değerlendirmesi mümkün değil. Haliyle bir dosyayı gönderdikten sonra en azından bir süre onun makul bir sürede okunabilmesi için editöre fırsat tanınması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Son olarak eklemek istediğiniz, bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim aslında pek çok şey var ama birkaç tane hususa değineyim. Şu an Türkiye'de şöyle bir algı var. İşte sürekli kötü kitaplar yazılıyor, işte boş kitaplar çıkıyor.
Daha iyi, daha nitelikli kitapların üretilmesi gerekiyor diye. Buna katılıyorum. Bu eleştirilere hak da veriyorum. Ama bir günde Kant ortaya çıkmadı, bir günde Hegel ortaya çıkmadı, bir günde Russell ortaya çıkmadı, bir günde Sartre ortaya çıkmadı. Bizim henüz daha yazma işlerinin başında olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla yazılan her metni, satın alınan her kitabı kıymetli görüyorum. Bunların daha uzun vadede bizim daha fazla yazan, daha fazla okuyan, daha fazla üreten bir toplum olmamızda önemli adımlar olduğu kanaatindeyim. Çünkü insanlar hangi kitap olursa olsun, hangi seviyede kitap olursa olsun öncelikle bir kitapla ilişkiye giriyorlar. Dolayısıyla benim için önemli olan şey burada o metnin muhtevasından ziyade kitapla ilişkiye girmesi insanların. Çünkü bu bir alışkanlık meselesidir. Ne kadar çok kitapla ilişkiye girerseniz bu alışkanlığınız o kadar pekişir ve ne kadar çok metin okursanız nitelikli metinler okuma altyapınız o kadar hazır hale gelir. Bugün dünyanın en iyi kuramsal metnini getirip altyapısı olmayan bir okuyucuya verdiğiniz zaman sıkılacaktır, bunalacaktır, oflayıp puflayacaktır. Dolayısıyla o insanların da o seviyedeki metinleri okuyabilecek hale gelmeleri için her şeyden önce okuma alışkanlıklarını kazanmaları gerekiyor. Okuma alışkanlığı da kitap okuyarak elde edilen bir şey. Dolayısıyla A kitabı, B kitabı, C kitabı diye ayırt etmeksizin insanların okuduğu her kitabı kıymetli görüyorum ve anlamlı buluyorum. O yüzden bilhassa yayın dünyasında sıkça karşılaştığımız bu eleştirinin, yani işte bunlar çöp kitaplar, bunlar kötü kitaplar, bunlar değersiz kitaplar yaftalamalarını anlamlı bulmadığımı belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim bugün vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim hoş sohbet için.
Tekrar sizi aramızda görmeyi isteriz elbette.
İnşallah. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bugün sizinle birlikte Kadir Yılmaz eşliğinde sohbetimizi tamamladık. Videolarımızdan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.